Buradaki dediğim gibi genel olarak IELTS'te yapılan hatalar üzerine odaklanacağız ve hatalar da genelde çok çok böyle zor gramer konularından değil de daha temel gramer konularından ve asıl puanınızı götüren şeyler de bunlar şeklinde düşünebilirsiniz. IELTS aslında tek kelimeyle özetlenecek olsa, bir kelimeyle özetlenecek olsa IELTS eşittir iletişim derim. Yani IELTS aslında sizin karşı tarafa mesajınızı aktarabiliyor musunuz speaking olarak ya da yazıyla aktarabiliyor musunuz? Ya da yazılı şekilde aktarılmış olan bir şeyi okuyabiliyor musunuz? Ya da sözlü olarak aktarılan bir şeyi dinleme olarak algılayabiliyor musunuz? Aslında IELTS'in özeti iletişim. Ya siz kaynaksınız ya da siz recipient yani alıcısınız. Dolayısıyla IELTS'te işte ne kadar kurallar biliyoruz, ne kadar gramer kuralı biliyoruz vesaire, bu o kadar önemli değil. Aslında siz bunu gerçek hayat koşullarında ki kendinizi tanıtmadan tutun da birçok soru var kendinizle ilgili vesaire değil mi? Ya da akademik ortamlarda ne kadar doğru ve etkili kullanabildiğinizi ölçer. Şimdi siz karmaşık gramer yapılarına fazlaca zaman ayırdığınız zaman, dedim ya muhatap olduğum sorular genelde böyle oluyor. Bu kez aslı kaybediyorsunuz. Yani zannediliyor ki çok çok iyi gramer. Gramerde hiçbir problem kalmayacak. O zaman ben çok güzel konuşacağım. Çok güzel yazı yazacağım. Böyle bir dünya yok ne yazık ki. Basit ve tekrar eden hatalar nedeniyle puan kaybedilmektedir. Bu ne demek? Mesela yazısı boyunca arkadaşın yazısını inceliyoruz mesela eğitimlerimizde. Yazısı boyunca bir kere tekil çoğul hatası yapmış. Bir kere verb conjugation, fiil çekim hatası yapmış. Bunda bir sorun yok arkadaşlar. Niye bir sorun yok? Çünkü bu sizin orada typo diyebileceğimiz yani dikkatsizlikten kaynaklanan bir hata kabul edilir. Ama aynı hata bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha tekrar ediyorsa o zaman o sizin eksikliğinizdir. Dolayısıyla bir kere hata yaptınız diye o konuyu bilmiyorsunuz anlamına gelmez. Ama tekrar olarak yaptığı zaman bu sizin bu hatayı bilmediğiniz anlamına gelir. Şimdi asıl gerçek de IELTS'te yaşanan puan kayıplarının büyük çoğunluğu ileri seviye gramer hatalarından değil, basit artikel kullanımı, zaman hataları, doğal olmayan kelime seçimleri, zayıf cümle yapıları, Türkçeden çevrilmiş gibi yani sizin kendi ana dilinizde çok doğal gelebilecek bazı kavramları kullanırken ne yazık ki asıl İngilizce'de onun karşılığı o şekilde değil ya da o kelime öyle kullanılmıyor. Ve bilmediğiniz bir kelimeyi, kullanımı bilmediğiniz bir kelimeyi sırf ileri seviye diye kullanmak kadar mesela hatalı bir şey yok. Bununla ilgili derslerimde falan da en çok verdiğim örneklerden birisi mesela ripe ve mature kelimesi. Ripe da mature da olgun demek ama ripe daha çok meyveler için kullanırken mature daha çok insanlar için kullanılıyor. Mesela mature'ı siz bir peynir için de kullanabilirsiniz ama ripe'ı kesinlikle bir insan için kullanamazsınız. O zaman ben olgun anlamına gelen kelime biliyorum diye her gördüğüm yerde bu ikisini interchangeable birbiriyle değiştirerek kullanamazsınız. Bu tip konular bizim için önemli arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi tabii ki bu IELTS zaten ana dili İngilizce olmayanların girdiği bir sınav olduğu için haliyle bunlar farklı farklı yerlerde kendini belli ediyor. Listening ve Reading'de nerede ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Basit hatalar boşluk doldurmalarda en çok karşımıza çıkan. Arkadaş oradaki bir A'yi unutuyor, bir D'yi unutuyor ya da bir orada fiil çekimine dikkat etmiyor ve puanı bundan gidiyor. Aslında duymadığından değil ya da paragrafı anlamadığından değil. Anlamasına rağmen kaybediyor, puan kaybediyor. Writing'de zaten adı üstünde writing ve speaking productive skills dediğimiz üretim yaptığımız beceriler olduğu için siz writing'de yazı yazarken bir <clears throat> cümleyi oluştururken bir bakıyorsunuz çok basit bir şey unutmuş. Bir kere daha, bir kere daha unuttuğu zaman puanı bu kez gidiyor. Yani tek seferde bir kere hata yapsanız yine söylüyorum sorun yok. Ama tekraren hata yaptığınız zaman bu kez puanınıza yazık oluyor. Speaking bölümünde ise arkadaş mesela ses kayıtları alırım ben eğitimlerimde genelde. <clears throat> Ses kaydını gönderiyor. Diyorum ki bak bu hataları yapmışsın. Feedback atıyorum. Diyor ki hocam bütün kuralları biliyorum ama konuşurken bu hatalar çıkıyor. Niye? Çünkü şöyle oluyor. Siz o kuralları bir testte yapabiliyorsunuz. Pasif bir beceri olarak gördüğünüzde hatırlayabiliyorsunuz. Ama üretim yaparken o kadar pratik yapmadığınız için ne oluyor? O yapıyı mesela basit bir the yapısını, a yapısını ya da bir third person s dediğimiz üçüncü tekil şahıslarda kullanılması gereken s takılarını atlayabiliyorsunuz. İşte bu tip şeyler de size puan kaybettiriyor. Şimdi biz dolayısıyla buradaki odaklanmaya çalışacağımız şey sınavda gerçekten önemli olan, gerçekten çok kullanımı olan gramer konularının yani ve puan kaybettiren gramer konuları üzerine biraz daha odaklanmak. Tutup da bunları ayrı ayrı yani hani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Diyelim ki past perfect continuous bilmem işte tense'in pasifi. Ya bunu nerede kullanacaksın? Hayatında kaç kere kullandın? Tamam bir gramer konusu olarak geçiyor ama bazı gramer konuları sadece ileri seviye gramerde kalıyor. Kullanımda doğru düzgün yerini siz belki hani mümkün olmuyor. Ya da gerund diyor işte perfect gerund'ları da öğreneyim. Ya tamam kullanabileceğin yer var ama gerçekten kısıtlı. O zaman bazı yapılar, bazı gramer konuları vesaire evet önemli vesaire dili bilmek adına önemli ama kullanıma geldiğinde çok kullandığımız şeyler olmayabiliyor. Dolayısıyla sık hatalar içine giren şeyler bunlar değil, daha temel konular. Asıl siz hataların farkına vardığınızda, mesela bu kendinizin yaptığı hata bir yazı yazmada olabilir, bir konuşmada olabilir. Yalnızca sınavda aynı hataları tekrarlamaktan kaçınmakla kalmaz. Aynı zamanda İngilizceyi daha doğal, doğru ve özgüvenli şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. Çünkü şöyle düşünün.
Bir hata yapacağım. Yani hatanız çok olduğunu düşündükçe, basit hatalar yapmaya meyilli olduğunuzu fark ettiğinizde bu kez diyorsunuz ki ya konuşurken acaba hata mı yapacağım? Bu hata mı yapacağım korkusu bu kez sizi hiç konuşturmuyor ya da hiç yazı yazmıyorsunuz. Bir yazı yazana kadar belki saatleriniz geçiyor. Dolayısıyla biz şu an bu kitap dediğimiz işte buradaki önümüzdeki kitapta veya işte bugünkü yapacağımız derste biraz giriş dersi gibi olacak. Bu hazırladığımız kaynağın ilk ne diyelim bölümü. Normal şartlarda size kolay gelebilir. Diyebilirsiniz ki ya iyi de hocam bu çok basit bir gramer konusu falan diyebilirsiniz ama kullanımda gerçekten çok büyük hatalar oluyor. Bunlar ben de size özellikle anlatırken buradaki dersimizi bugün <clears throat> o birinci üniteyi anlatırken gerçekten de öğrencilerimizin de sık yaptığı hatalar üzerine de dura dura ilerlemeyi düşünüyorum. Tamam mı? Şurayı bir kapatalım.